Seninki de dahil.
İçeriye bir yaratık daha girdi.
Bak işte yalan söylersen böyle olur.
Oğlum. Ya abi nereden geliyorsunuz ya? Evrimleşiyorlar ya. Mutasyona falan uğruyorlar. Sanki dersin nükleer felaket var. Aman ya gene nereden de geldin ki ya?
Kabirde yarıldığında.
Aleykümselam. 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 Aleykümselam hocam. Aleykümselam. Teşekkür ederim. Ama böyle olmuyor hocam. Buraya mı bakayım, oraya mı bakayım? Git lan. Şşt, kış, kış, pis. Pis, pis, pis. Ben bir V S atıp geliyorum. Bakalım kim kazanacak. Allah'ım niyet ettim Allah rızası için. Hadi bakalım, bismillah. Evet. Ulan her türlü yaratık gelir oldu. La Yusufçuk girdi eve lan. La Yusufçuk lan. Lan nah bu kadar lan.